Kimilerinin dinin hakikatiymiş gibi Nebi kelimesiyle ifade edilen yerlerde Nebiye itaat gerekmez, Resul kelimesiyle ifade edilen yerlerdeki Resullerin uygulaması ancak müminleri bağlar diye çıkarımı kesinlikle Kur'an'dan bir delil taşımaz, bilmeden de olsa Kur'an'a iftira kabul edilebilir. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili kardeşler, son zamanlarda giderek yoğunluğu artan şekilde, Kur'an'da hiç benzeri görülmedik şekilde Nebi'nin ayrı, Resul'ün ayrı fonksiyon icra ettiği, Resul'ün müminleri bağladığı, emirlerine itaat edilmesi gerektiği ama Nebi'nin kendisine itaat edilmesi gerekmediği gibi anlayışlar kamuoyunu ciddi manada meşgul ediyor ve doğruymuş gibi kabul görüyor. Özellikle davetçilerin İslami konularda söz sahibi olduğunu gösteren şahsiyetlerin Kur'an'ın inanç esaslarına ters bir inancı ileri sürmeleri ciddi manada risk taşır, problemler içerir. Kur'an-ı Kerim Farsçadan Türkçe'ye geçmiş şekilde peygamber diye ad verilen şahsiyetlere bazı yerlerde Nebi, bazı yerlerde Resul diye ifade eder. Ama kimilerinin dinin hakikatiymiş gibi Nebi kelimesiyle ifade edilen yerlerde Nebiye itaat gerekmez, Resul kelimesiyle ifade edilen yerlerdeki Resullerin uygulaması ancak müminleri bağlar diye çıkarımı kesinlikle Kur'an'dan bir delil taşımaz, bilmeden de olsa Kur'an'a iftira kabul edilebilir. Nebi Resul'dür, Resul de Nebi'dir. Resul olmayan bir Nebi, Nebi olmayan bir Resul yoktur. Nebi Allah'tan haber getirme özelliğine, Resul de o getirdiği haberleri insanlara ulaştırma özelliğine ad verilir. Biri haberci demektir, biri de elçi demektir. O Allah'ın seçtiği insanlar hem vahiy alarak Allah'la irtibatı olan nebidirler, hem de o aldıkları haberi ümmetlerine tebliğ eden birer rasuldürler, elçidirler. Biz nebilere iman etmek zorunda olmayan, nebilerin bizim gibi benzer hatalar yaptığı düşünülen kimselere inanıyor değiliz.
Nebilere, enbiyaya iman eden, onların Allah tarafından seçilmiş şahsiyetler olduğuna ve ümmetleri tarafından kendilerine itaat edilmesi için gönderildiğine inanan kimseleriz. Muhammed Aleyhisselam için de böyle. Kur'an bazen ey Nebi der, bazen ey Resul der, bazen ondan bahsederken Nebi, bazen Resul der. Ama Nebi dediği yerlerde ona itaat edilmesi gerekmez, o sıradan bir insandır Nebi olarak gibi ifadeler Kur'an'a iftira kabul edilecek, kesinlikle delillerden mahrum yanlış hususlardır. Allah Resulü hem Nebidir hem Resul'dür. Öyle bazılarının zannettiği veya çağrıştırdığı gibi Resul gömleği gibi bir gömlek var, onu çıkartıyor, artık Resul değil Nebi olarak insanların arasında bulunuyor. Ya da insanlar ya Muhammed ne diyeceklerse, şu anda sen Resul müsün, Nebi misin? Şu andaki emrini uygulamak zorunda mıyız? Yoksa Nebisin de uygulamasak da olur mu? Gibi hiçbir şekilde böyle soru sormadılar. Kur'an böyle bir soru sorulacak bir veri ortaya koymadı. Resulullah da ben şu anda Nebiyim, her türlü yanlış yapabilirim, Resul olduğum zaman yanlıştan uzağım gibi bir söz söylemedi. Bu ayrımı eskiden de insanlar kitap indirilen kimselere Resul denilir, indirilmeyenlere Nebi denilir gibi bir yanlışlıkla izah ederlerken şimdiki yanlışlığın çok daha büyük, daha feci olduğunu görüyoruz. Peygamberimizin bazen Nebi, bazen Resul durumda olduğunu ve bu konudan dolayı yanlış çıkarımlara gidildiğini görmekle birlikte bunun kesinlikle İslami bir yorum olduğunu kabul etmiyoruz. Çünkü Kur'an'da Nebi ile, Nebi kelimesiyle ilgili vurgu yapılan ama ümmetin itaat etmesini gerektiren en az 10 civarında ayet vardır. Onları az sonra delil olarak sunmaya çalışacağım ve Kur'an'dan kesin delillerin olduğu bir hususta aksini kabul etmek, aksine inanmak, Kur'an'a muhalefet etmek gibi bir ciddi problem taşır. O yüzden Nebi olan Muhammed Aleyhisselam'a da, Resul olan Muhammed Aleyhisselam'a da itaat etmek Kur'an'ın emridir. Yeter ki Resul veya Nebi Diye atfedilen Muhammed Aleyhisselam'ın sözü olsun, onun emri ve tavsiyesi olsun, başımızın üstünde yeri vardır demek, aksini Kur'an'a muhalefet olarak görmek zorundayız. Bunun delillerini sunmaya çalışacağım. Diğer Nebi Resul ayrımı yapıp Nebiye itaat edilmesi gerekmez diyenlerin Kur'an'dan yola çıkarak bu delilleri çürütecek şekilde delil getirmelerini istemeniz hepinizin görevidir. Onu hatırlatmak istiyorum.